Çayımızı söyledik. Bekliyoruz bakalım. Arkadaş getirsin. Çay da farklı bir formatta servis ediyorlar. Ee, bizdeki gibi bizim alıştığımız ince ve cam bardak değil. E, tabii buranın kültürü bu şekilde. Çaydanlık tarzında e, porselen demlikle getiriyorlar. E, birkaç defa içmiştim. Güzel, hoşuma gitti. Zaten sade çay seviyorum. Yani meyveli, sebzeli ya da işte vesaire farklı çaylar sevmiyorum. Siyah çay benim işimi görüyor. Ee, <clears throat> dediğim gibi iki bardak çıkıyor dedi ama bu kardeşiniz ondan üç bardak çıkarmayı başardı. Onu da göstermek istiyorum size. Yani ortamlar böyle karanlık ortamlar, loş ortamlar. Yani çok aydınlık, daha böyle alengirli ortamlar yok. Zaten dışarıdan baktığınızda içinin, içerisinin restoran ya da bir kafe olduğunu bilemiyorsunuz yabancıysanız. İşte pizzacılar da var. Pizza resmi koyuyor. Resim olarak. Veya tabelada sadece ufak bir kafe yazıyor. O kadar. Hani bir görüntü kirliliği de yok. Onu demek istiyorum. Görüntü kirliliği de yok. Bakalım bir gelsin. Göstermek istiyorum sizlere de. Fiyatlar fena değil. Güzel. Neye güzel göre, göre güzel? Bize göre. Bizdeki gibi fahiş rakamlar yok. Şimdi <clears throat> ben uzun yıllardır Antalya'dayım. Orada turistik memleket olduğu için tabii birçok şey normal Anadolu şehirlerinden farklı olarak iki üç katı pahalı. Çayı ele, ele alacak olursak normal bir kafede, restoranda e, Antalya'da dört beş liraysa burada bir lira. O şekilde söyleyeyim. E, çorba işte yedi sekiz liraya geliyor. Spasiba bolşoy. Fiyatlar fena değil. <clears throat> Şimdi sistem bu. Şöyle gösterelim. <laughs> Ağzına kadar doldurmuş kız. Ağzına kadar. Dudak payı da yok. Ve bu çay süper. Tavsiye ederim.
Güzel. Biraz demlenmesini bekliyorum. Demlendikten sonra servisimize başlayacağız. Bardak bu. Bardak dediğim kupa. Servis bu şekilde. Gayet güzel. Bundan mağazalarda çok görürsünüz arkadaşlar. İkili şeklinde satılıyor. Set. Ee, yani cam bardak, ince belli bardak burada ben göremedim. Bütün evlerde birkaç yere de konuk olduk. Kızın ailesinin yanına gittik ve işte orada ortak arkadaşlarımız var. Yani böyle kupa şeklinde bardakları kullanmayı çok seviyorlar. Öyle yani. Bu tür keyiflerine düşkünler. Ya bunu mesela bizim Türkiye'de herkes bilmez. Değil mi? Herkes evinde bu şekilde yapmaz. Anam babam demlikle yaparsın, doldurursun vesaire. Yani şeker de bol getirmişler. Dört tane. Pek şeker sevmem de artık yorulduk, bir şeker ihtiyacım var. Evet. Servis böyle. Fena değil. Ee, üç dört gün önce geldiğimde limon getirmişti kız. Bu defa limon göremedim. Böyle dilimlenmiş iki üç tane limon vardı, ayrı bir tabakta getirmişti. Bu defa göremedim. O kızı da göremedim gerçi. Olabilir, farklı olabilir yani. Yani bir bardak çay, ondan öncesinde bir tas çorba, çay, bir, bir saat, yarım saat bu tür küçük bir yerde sıcak bir ortamda oturmanız sizin günlük bütün yorgunluğunuzu alıyor. Ee, yatmaya, oturmaya gelmedik, gezmeye geldik. Ama gezmek de yoruyor insanı. Çünkü gezilecek çok yer var. Ee, oldukça fazla. Havada Allah'tan soğuk. Soğuk olması çok fazla bizi, e, vücudu etkilemiyor. Sıcakta insan daha fazla yorulur ama soğukta o kadar yorulduğumuzu hissetmiyoruz. Ee, sistem bu. Akşamları hava karardığı zaman bizdeki gibi zifiri karanlık olmuyor arkadaşlar. Enteresan bir şekilde ona on bire kadar sanki alacakaranlıkmış gibi. on ikiden sonra falan hava yavaş yavaş kararmaya başlıyor. Yani ağzına kadar dolu olduğu için tabii ne yapacağız bunu? Bu şekilde çözüm bulduk. Bundan nereden baksan üç bardaktan fazla çıkar.
Молодец, что ли? Я это что, нормально одеваешь вообще? Я производство слышал, да?
Смотри, ребенок, ребенок, мы переезжаем сегодня в пять часов вечера с ним, да, устанавливаем с ней.
Yok yavrum. Çayımız bu.
Ребенок просыпается, почти пятого. Дома, блядь, муравол спокойно, нахуй,
Sen bekle yavrum. Yani bir bardak çaya üç bardak çay içiyormuşsunuz gibi
Знаешь, короче, вот, вот сегодня пятница, да, пятница.
anlayabilirsiniz.
Пол девятого, блядь, она отваливается на пол, Софа уже спать. То есть ребенок часа два один дома. Ну, ну, якобы спит, ну, блядь, она может встать, гавкнуть, хуявкнуть, блядь, ну, ребенок.
Bu koku tanıdık geliyor.
Два часа он где-то один играется. Потом приходит ребенок такая, блядь, в качестве подула чистит ему, блядь,
Arkadaşlar ben böyle bir koku duymadım.
С ним ночует ребенок. Вторая уходит часов в семь утра.
Bu tam bir çay kokusu.
Так что приезжает часов в десять.
Yani bu e, Rize'deki ilk kesim çaylar olur ya, aslında en kaliteli olan, yani e, kar tanelerinin değdiği o ilk çaylar, ilk döküm çaylar.
Да. Да. Ну, как бы, ну, типа спит, она он спит, можно говорить, да? Саша приезжает, ложится спать, ребенок просыпается.
O çayların kokusunu aldım. Ben daha önce o çaylardan hem gördüm hem de e, içmiştim.
Начинает муравоз воротить, что чтоб побали, чтоб какую-то в кашу, хуяшу.
Hatta ağzımda da onu parçalamıştım tadını hissetmek için. O ilk yaprak çayların tadı, kokusunu alıyorum, tadını alıyorum.
Квартира.
İlginç. Yani bu Belarus halkı ağzının tadını biliyor. Böyle çaya, kahveye, çay molasına, e, karşılıklı çay, kahve e, içmeye e, çok meraklılar.
Хуя, хуя. Она просыпается в пять часов вечера. Ой, Софа, что ты сделала? Ребенок, блядь, с девяти утра один, ей похуй, она делает, что хочет, нахуй, сама снимает.
Oturup saatlerce konuşup saatlerce böyle kahve çay içebiliyorlar.
<laughs>
Hani Ruslara göre de özellikle erkekleri çok az alkol tüketiyor.
Ну так спать. Причем там школа, она я потом бухать начала нормально, братан.
Bayanlar zaten söylemeye, kıyaslamaya gerek yok. Daha görgülüler, daha anlayışlılar, daha okur yazar kesimi fazla bayanlarda.
Да и куда работа, он перейти завтра на работу, да?
Erkekler de fena değil. Benim gördüğüm, anladığım,
Она сегодня бухает, ей похуй. Он заканчивается девятка в семь утра, она еще лежит как он, он не спит специально.
bana anlatılan o.
Еще час где-то так лежит, слава богу, и опять на работу.
Ve çok çalışkan insanlar.
Ребенок, я не знаю вообще, с кем он там, или нет, с кем он нахуй, блядь.
Kadınlar dediğim gibi hayatın içinde, sosyal hayatın içindeler. Her yerde görebilirsiniz. Havaalanlarında genç kızlar, polisler, genç çocuklar, genç yaşta polis olmuşlar.
Карина. Ленка? Ну вообще бобро, нахуй, я вообще папа, сколько там, там, я смотри, час посмотри, ребенка сколько там, два-три ребенка.
Kasiyerler bayan. Ee, ne bileyim burada birkaç mobilya mağazası var. Gittim baktım.
Семь, нахуй, он, блядь,
Yani ben erkek çalışan işin açığı görmedim. Yani bir iki tane gördüm. O da bu reklam tabelaları yapan e, birkaç firma gördüm.
Волк,
Dükkanlarda, mağazaların camlarına reklam afişi yapıştırıyorlardı. Bunun dışında erkek çalışan inan ki görmedim.
И, короче, что, типа, последний ребенок волк, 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 в итоге типа, волк в траве, нихуя, это не я был, нахуй.
Ha, devlet, devlet dairelerini kastetmiyorum tabii ki.
А типа он последний был, типа, якобы, там я историю, короче, с кем-то
Çay süper. Gerçekten çok güzel. Ben böyle güzel çay hayatımda çok az içtim.
приехал, вот типа, вот сейчас этим
Yani ortamı demeye gerek yok. Ama çay güzel. Bakın şimdi
сидели бухали тоже Тёму
ya bu, bunda enteresan bir şey var. Onu çözemedim. Tamam, çay kokusu var da.
Вот, да, да, да. Короче, <laughs> вот. А мы, короче, это, бухали бабос, я, Коля и Костя.
Так, или, или без тебя уже. Короче, сидит Акила и еще две телки Ну, две телки, да.
Ya tanıdık bir koku var, tat var, onu çözemedim bir türlü.
Мы начинаем что-то разгоняться с ними, короче, в итоге, знаешь, что он начал?
O bitkinin şeyi var.
Три телки, прикинь, по двадцать лет, блядь, и мама.
Çay bitkisinin tanesi var. Ve başka bir şey var içerisinde.
Я говорю, где она, блядь?
Susam kadar bir e, küçük şeyler var,
Она бабушка, и кто-то там бабушка. Я говорю, нормально, типа?
Не, ну я понимаю, там можно отдохнуть, там
otlar. Onu aldım, baktım, çıkartamadım hala.
типа, матери, да, оставить, типа. Не каждый
Gerçekten güzel. Yani bunu ekonomik olarak karşılaştırırsak bu Türkiye'de beş T L. Arkadaşlar, belki daha fazla. Ben insafsız olmak istemiyorum, beş T L. Ya bundan üç tane çıkıyor. Bu gördüğünüz. üç tane çıkartıyor. Yani siz hesabınızı yapabilirsiniz orada.
Слышь, пожалуйста, она ебаная. Я говорю, есть парковку такую. Парковка, короче, бросил в одной комнате, еще одна, типа, она они бухают. <laughs> В одной комнате парковка комнате еще А четыре на работу.
Burada vodkadan, şaraptan ziyade bira kültürü çok yaygın.
Там
Çok bira içiyorlar. Ve onlarca, yüzlerce bira çeşidi var. Ee, fırsat bulursam büyük mağazalar, marketler, süpermarketler var. Oradan bir video çekeyim. Güvenlik izin vermiyor dedi ama Svetlana. Hem fiyatlarına bakarsın, sen de o çeşitleri, yani meraklısı için onları bir video olarak göndermek istiyorum kanala. Atmak istiyorum. Onlarca, yüzlerce bira var. Tabii hepsini içme imkanı yok da ben birkaç tanesini burada denedim. Bana biraz sert geldi. Affedersiniz. Bana biraz sert geldi. Belki ona alışkın değiliz. Ha, şarabı kastetmiyorum, birayı kastediyorum.
Короче, она в ахуе вообще, я не знаю.
Şarabı içtik zaten, insanlıktan çıktık da. Ee, birkaç tane daha isim vermişti. Onlar çok tutuluyor, çok içiliyor demişti de. Böyle aile ortamında, yemeklerde falan. Bakın burada da var iki üç tane.
Рассказываю историю, короче, иду к ней, говорю, звоню, типа, с дома, типа, ну, она через дорогу, через минут. Саня, короче, приду через это, пять минут, короче, это, типа, покурим, да, хорошо.
Enteresan.
Все, вышел из дома, говорю, Сань, через две минуты буду, все, хорошо.
Farklı kültürler, farklı insanlar, farklı yaşam tarzları deneyin arkadaşlar mutlaka.
Подхожу в подъезд, там, блядь, сидит сорок я звоню домофон, алло, Саня открывает, кто это?
Deneyimleyin.
Я говорю, Саня, говорит, кто это?
İlla yurt dışına gitmek, yurt dışına çıkmak gerekmiyor.
Я говорю, Саня, я, а, да, типа, открываю. Прикинь, домофон, алло, блядь, нету.
Ekonomik olarak da zor tabii ki Türkiye şartlarında.
Она может, знаешь, шутит.
Ya zor derken kendimizi sıksak olur. Belki sigaraya, iddiaya, eee, şans oyunlarına verdiğimiz parayla bir yıl biriktirsek rahatlıkla bir Avrupa seyahati ya da işte Rusya seyahati vesaire buralara gelip gidebiliriz rahatlıkla.
Смеялась, смеялась. Ну, она даже шутила. Она даже шутила телефон, там, там,
Eee, ajitasyon yapmaya gerek yok. Ama en azından yabancı insanları elimizin altındaki internetten, telefondan araştırmak, öğrenmek gerekiyor.
И пойдет.
Eee, ama tabii gelmek daha güzel. Gözümüzde canlı canlı görmek, yaşamak daha farklı tabii ki.
Какая там
Niye?
Какая гибкая,
Çünkü bakın ikinci bardak şu anda.
человек.
Ну,
Ну, Приезжайте
Şimdi bardakları sayıyoruz. Normalde ayıp bir şey. Yediğini içtiğini saymak, anlatmak, fiyatını söylemek. Ama bizler hep hesapçı yaklaştığımız için hep böyle kıyaslama, hesapçı, ona kadar bu ne kadar. Bir de böyle işte farklı yerlere gelmişiz. Mecbur anlatıyoruz.
Я сразу добавлялась.
Ee, işte bizim, bizde milletçe böyle bir kanıt, kanıtsadığımız bize has bazı özellikler var. Bunlar bir öz eleştiri olarak söylüyorum. Biz bunu kendi içimizde hani hep bir hallı Turhallıyız, biz bize benzeriz mantığında, e, biz birbirimize benzediğimiz için aslında bunu fark etmiyoruz. Gözümüzden kaçıyor ama yabancı bir şehre, yabancı bir ülkeye, yabancı bir insanlarla oturup kalktığımız zaman fark ediyoruz. Biz hakikaten çok hesapçı kitapçı insanlarız. Tamam, tutumluyuz, e, savurgan değiliz ama e, çok da kasıntı olmaya gerek yok. Yani onun hesabını kitabını yapmaktan biz işin keyfini işin keyfini çıkartamıyoruz. Yani bunu demek istiyorum ben. Hesap kitap bir tarafa, yani bunun her şeyden, ibadetlerden de, yemekten de, değil mi? Ee, her şeyden maksat bunun keyfini çıkarmak, sana bir faydasının olması. Senin bedenine, ruhuna, vücuduna, psikolojine bunun bir faydasının olması aslında. Dolayısıyla biz bunun fayda tarafını gözden kaçırıyoruz. Çok da fazla kasmaya gerek yok bu anlamda. Diyeceğim bu. Yani farklı insanları, farklı kültürleri, farklı <clears throat> farklı yaşam tarzlarını araştırdığımızda, öğrendiğimizde ve hatta bu insanların yaşam tarzlarının içine girdiğimizde daha iyi anlıyoruz. Tabii daha derinleştikçe birçok şeyimizi geride bırakıyoruz. Bunu ben kendim yaşayarak ve görerek şahit oldum buna. Yani kendi kanıksadığımız hem bireysel hem mahallemizde hem yaşam tarzımızda, çevremizdeki şeylerin bazı şeylerin bazı şeylerin ne kadar saçma, bazı şeylerin ne kadar abartılı, birçok şeyin ne kadar lüzumsuz olduğunu daha iyi farkına varıyoruz. Birçok şeye lüzumsuzca dert ediniyoruz kendimizi. Yüklerimiz fazla. Psikolojik olarak yükümüz fazla. Onu demek istiyorum. Burada mesela görüyorum. Adam pencereden dışarı bakıyor. Elinde bir fincan çay. Saatlerce küçük bir park var. Evinin bahçesinde, evinin önünde. Oradaki güvercinlere, çiçeklere, kedilere bakıyor. Saatlerce böyle. Bunu görürsünüz.
И что за дешевый?
Yani uzaktan baktığında biz kendi penceremizden ulan bu adam kesin bir sıkıntısı var falan zannederiz. Veya işte otelde, denizde falan çok gördüm. İskelede oturup saatlerce gökyüzünü izliyor veya denizi izliyor. Boş boş bakıyor. Yani bize göre boş boş bakıyor. Onlar onu seviyorlar. Yani o manzarayı, o anı yaşıyorlar. Anlatabildim mi? O doğ, güneşin doğuşunu, batışını veya oraya iskeleye oturup, sahile oturup kumların üzerinde eee, o anı yaşamayı seviyorlar. Biz geriden diyoruz ki lan bunun taşın üzerine oturmuş. Manyak diyoruz. Öyle oturuyor diyoruz. Niye altına, kıçına altına bir tabure almıyor? Bizim mantığımız bu ama onlar öyle değil. O anın lezzetini, tadını çıkarıyorlar.
Подрабатывал.
Yani anlamanız açısından örnek veriyorum. Şu anda aklıma geldi. Tabii bizim yükümüz çok derken öyle hakikaten. Bunlarla, bu insanlarla, bu halkla, Belarus halkıyla veya Rusya, işte aynı milletin zaten. Bir ağacın üç dalı diye kendilerini tanımlıyorlar. Yani kendilerini onlardan farklı görmüyorlar. Diller aynı, lehçeleri, her bir şey aynı, kültürler aynı.
Снайпер, да?
Bunlar, bunlar neşeli insanlar. Şen şakrak. Yani sokak ağzıyla neşeli, şen şakrak.
Даже если ты субботу отваливаешь,
Zannedersiniz ki hiç dertleri, sıkıntılar yok. Veya ekonomik olarak çok iyi durumdalar. Yok. Bizden daha çok sıkıntı çekiyorlar. Bizle kıyasladığımızda. Yoksa hallerinden memnunlar. Yaşam şartlarını kazançlarına göre dizayn etmişler.
даже если, ну, цена
Ayaklarını, yorganlarını uzatıyorlar.
что у меня, допустим, ну,
Yorganlarına göre uzatıyorlar. Kim yapıyor derseniz ben Ruslar yapıyor derim. Yani bu millet yapıyor. Onun için bunlar bir yıl boyunca eşek gibi çalışıp para biriktirip gelip tatilini yapıyor on gün, bir hafta sonuna kadar.
сто пятьдесят можно просто,
Sonra dönüyor evinde işine gücüne tekrar yine çalışmaya başlıyor.
такой хуйни просто
Yani tatillerine, keyiflerine düşkünler. Vakit ayırıyorlar. Kendilerine, ailelerine, çocuklarına vakit ayırıyorlar. Anlatabildim mi?
Так что делать?
Yükümüz bizim fazla. Fazla olduğu için psikolojik olarak da fazla. Her şeyi dert ediniyoruz, sıkıntı ediniyoruz. Sorsan akşama kadar işte kayınvalidenden, karından veya kocandan ya da işte çocuğun okulundan dert yanarsın ya da hükümetten, maaşından, işte patronundan niye zam yapmadı vesaire, işte mesai arkadaşından, şefinden vesaire, uzatmayayım.
А я полосы думал,
Bak anlatması bile insanı daraltıyor.
полосы какая-то
Ya biz böyle dertli milletiz. Lüzumsuz dertleri, lüzumsuz şeyleri dert ediniyoruz.
в общаге,
Ama buranın insanları bunu yapmıyorlar.
там они по пятнадцать рублей стали.
Tamam, burada keselim bu konuyu.
А я с ним вообще, такая.
Yapmıyorlar yani.
Ну, я, я, я даже не знал, что ей сказать.
Çaya bayıldım.
Такая, ебать,
Evet arkadaşlar.
Нет, ну что там барыги, тем более квартиру не ставят.
Üçüncü bardak. Bakalım ne kadar çıkacak.
там шею вот эти
Шею,
Да, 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 да.
Не, типа в натуре, типа сто пятьдесят рублей можно просто на рыбу пляжку пойти, все.
Bu bize has bir şey. Sonuna kadar.
Вывести
Niye para verdik amına koyayım? Sonuna kadar içecek bunu. Tövbe yarabbim ya. İşte bizim özelliğimiz bu. <laughs> Şekeri de döktük.
Это был Костя зарядка положил
Para verdik ya. Sonuna kadar kullanacağız.
Я хуй знает, он что-то придумал там историю.
Üç bardak çıktı arkadaşlar. Bir bardak çay, üç bardak içtik.
Просто сказал, что пойду
Neyse söz, diğerki videolarda yemenin, içmenin parasal hesabını yapmayacağım. Ablam sen niye okumadın ya? Niye bir hakim kaymakam olmadın buralarda?
Девушка, можно еще один
İşte abi bunlar geliyor Türkiye'ye.
Кофе давление есть?
Ajanslara, majanslara başvuruyorlar.
На полбокала
Ondan sonra Sultan Süleyman, Sultan Süleyman diye filmlerde oynamaya başlıyorlar. Neydi ismi o kadın, hatırlayamadım. Var ya öyle Rus birkaç tane bizim çok meşhur sanatçı. Burada herkes sanatçı. Herkes güzel. <laughs> Bizim Rus kızları getireceğim, şey, Türk kızlarını getireceğim böyle senede bir iki. <coughs> Bu caddede, Minsk'te, hatta Moskova'ya götüreceğim, Moskova'ya. Moskova'ya götüreceksin orada <laughs> akşama kadar caddede bağlayacaksın, geleni geçeni izlettireceksin. Komplekslerinden geberirler.
Ну, я
Tabii tabii tabii. Aslında öyle yapacağım. Bak, iyi fikir ha. Biz bunu yapalım. Bu konuyu konuşalım. Rus kızlarını Moskova'ya götürelim ya da Minsk'e. Bunlar akşama kadar böyle bunlara eziyet olsun. Ceza. Tabii. Ya çaydan girdik, nereden çıktı konu ya? Allah'ım yarabbim.
У меня видос
Abi para verdik, sonuna kadar içelim. Da sonunda kalırsa onu da yiyelim. Heba etmeyelim abi. Ne bakıyorsun lan? Mowgli. Biliyorsun değil mi? Minsk F M.
Reklamlar.
Вот так раньше
Timoşenko'nun tahtı sallanıyor burada. Abi adam yirmi beş yıldır, hatta otuz yıldır memleketin başında. Biri sevmiyor, bir kısmı seviyor, bir kısmı sevmiyor. Ama adam gidici. Minsk'te sokak gösterileri var. Belli bir mahallede, her yerde değil. Ben de pazar gelmiştim buraya. Pazar akşamı kaçta geldim ben? İşte yedi on gibi falan indim havalimanına. Ee, ya bana kız anlattı Svetlana, işte oradan otobüste Minsk'e geleceksin. Oradan da üç saatlik Vitebsk, işte oradan da bir saat şurası burası falan diye. Biz hesabı kitabı programı yaptık lan, bir geldik abi pazar günü meğerse her pazar, affedersiniz, otobüsler dolmuşlar, ticari taksiler hariç metrolar falan yasak. Pazar günleri gösteri var. Hepsi de Minsk'ten geçiyor zaten. <clears throat> Dolayısıyla biz orada öyle kaldık. Oraları anlatmıyorum. Oraları en son anlatacağım arkadaşlar. Oraları en son. <laughs> En son anlatacağım oraları. Yavşak polis. Sen Antalya'ya geleceksin. Buradan beni izliyorsan sen Antalya'ya gelirsin bir gün. Timoşenko. Svetlana ona oy vermiş. Kızdırıyorum bazen. Timoşenko Poloko diyorum. Yumruğu yiyoruz tabii. Muhalefet liderinin ad-, muhalefet lideri de bayan. İsmi de Svetlana. Bizimkiyle aynı. Adaş. <laughs> O da seçimi kaybedince Amerika'ya kaçmış. Abi bizim kanalda güvenlik kanalı mı, seyahat kanalı mı? Ne bileyim, çorba gibi her şeyden konuşuyoruz ya. Anasını satayım. Öyle bir şey yok ya. Nasıl yüzüğüm güzel mi? Bu bana şans getiriyor arkadaşlar. Belki on yıldır kullanıyorum bu yüzüğü. Bu bana şans getiriyor. Şansa inanırım, uğura inanırım. Benim de birçok şey yaşadı bu. İyi, kötü, acı, tatlı. Güzel. Bayağı geç oldu sevgili dostlar. Videoyu da ne yaptık lan, yirmi beş dakikaya yaklaşmış. Evet sevgili dostlar, yani mevzu bu. Seyahat olduğu zaman havadasında mı, suyunda mı, yoksa dün akşam içtiğimizden mi böyle bir rahatlık var, anlatıyorum. Gerçi ben sürekli konuşmayı seviyorum. Biliyorsunuz yani. Konuşmayı seviyorum. Şey içtiğimizden değil de işte içtiğimiz çay çorba. Güzel oldu ya, çenemiz düşüyor biraz. Vallahi inşallah hoşunuza gidiyordur. Umarım seviyorsunuzdur. Ee, bilmiyorum artık.
Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Yani iyi, kötü, küfür etmeden, hakaret etmeden. Etmez zaten benim takipçi arkadaşlarım veya bizim insanımız küfürü sevmez, hakareti sevmez. Merak ettiğiniz şeyler olursa mutlaka sorun. Elimden geldiğince, tecrübem ve aklım yettiğince cevaplamaya çalışırım. Hem seyahatimle alakalı, hem burası Belarus, hem bu süreçle alakalı, hem de güvenlikle alakalı. E, istediğinizi sorabilirsiniz. Gerçi sezon bittiği için e, Nisan'a kadar ara verdik. O süreçte de güzel şeyler konuşacağız tabii ki. E, sizlerden la bir sessiz ol, la bir sessiz ol la. Sessiz ol la. Bir ay içtiler, kafayı vurdu. Yorum, görüş ve fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Belarus'tan, Minsk'ten, Vitebsk kasabasından Türkiye'ye, arkadaşlarıma, takipçi kardeşlerime sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.